Dünyada daha güzel yerlere gelebilmek için, daha kaliteli evlerde oturabilmek için veya daha kaliteli vasıtalara binmemiz için yıpranıyoruz. Daha çok çalışmak zorunda kalıyoruz. Gecelerimizi gündüzlerimize katıyoruz. Gündüz çalıştığımız yetmiyormuş gibi geceleri de bazen çalışmak zorunda kalıyoruz. Bunu sadece dünyada daha rahat bir hayat elde edelim diye yapıyoruz. Dünyada bu böyleyse peki ahirette nasıldır? Tabii ki ahiret için de düşündüğümüz zaman mesele böyle. Eğer sen ahirette böyle cennetin girişinde bir yer istiyorsan çok basit bir imtihana tabi tutulursun sen. Yani sadece cennete girmenin teminatı olan iman neyi gerektiriyorsa o kadar imtihana tabi tutulursun. Ama yok, cennetin giriş yerleri değil, üstleri, adinleri, firdevsleri benim yerim olsun diyorsan, Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar, Aliler benim komşum olsun diyorsan ya da Hazreti Nuhlar, Hazreti Musalar, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemler benim komşum olsun diyorsan, evet o zaman birazcık bedel ödeyeceksin. Hani dünyada daha rahat bir arabaya binmek için çok çalışıyordun, çok yıpranıyordun, uykusuz kalıyordun, daha fazla gayret ediyordun ya. Aynı şekilde ahirette daha güzel bir hayat için bunlara katlanacaksın. İşte Allah'ın bu ayetini bu şekilde anlamamız lazım kardeşler. Allah bizi yıpratacak ama bu yıpratması bize azap etmek istemesinden değildir. Vallahi bize merhametindendir. Daha güzel yerleri kazanmamız içindir. Firdevsleri elde edebilmemiz içindir.